Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapacağız. Dükkanda ücretsiz varmış. Şöyle. Arkadaşlar şunun fiyatı nedir ya? Yani indirim diyorlar, 400 diyor. 499. İşte burada. İlk önce mega kupa kutusunu açalım bence, değil mi? Hayır, ilk önce onu açmayacağız. Tabii ki de tahmin etmişsinizdir. 5 kredi. Günlük hediye yani. Beleş nasıl olsa. Kaseye. Mükemmel krediler. Arkadaşlar bu arada Kake güçlü karakter. Ama ninja modunu ben sevmiyorum. Öbür modu neydi ya? Unuttum. Neyse. Mega kupa kutusunu açalım biz. Mega kupa kutusu. Ücretsiz hem de ücretsiz. Hadi açalım. Heh, geldi. Geliyor. Ve gelmedi. Oh, geldi. Şuraya doğru bastık ve ne çıkıyor? 11 çık bak. Tık çıktı. Hadi parla. 5'te parladı. Ne çıkıyor? Ya bana bu kostümü verme ya. Bana bunun mavisini verdin zaten. Ama güzel kostüm. Hiçbir şey çıkmadı. Ama şu Bibi'li koltuğun emojisi şu bunun kostümünden daha iyi yani. Benim düşüncem bu. En azından o 10 kutunun içinden bir şey çıkmasını bekliyorum ben. Yok. Ama star hediyesi ya. Zaten bundan gitmesine bir gün falan kalmış. Hadi açıl susam açıl. Yok Ender. Hiçbir şey olmaz. Bunları hızlıca atacağım, zaten bir şey vermeyecek. 30 kredi. Ama kredi verse gene iyi. Efsanevi! Oh my god! Karakter veren. Oh! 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 Efsanevi karakter çıktı! Oh! Yok artık! Ya bu çok nadir. Ben hayatımda ilk defa bir kutudan efsanevi karakter çıkarttım. Bunlardan bir şey gelmez diyordum, geldi. Ne geldi?
Yok artık. İstediğini ver artık. Yok artık, bir üstüne kostüm geldi. Bir üstüne kostüm de verdi. Oo, ben bugün şanslı günümdeyim herhalde. Ben ilk başta kostüm falan sandım bu arada belki. Şapkalı bir tane kostüm bilmiyorum da. Hadi hocam. Yok, bunu almayacak hocam. Resmen efsanevi karakter açtık oğlum. Nasıl bir şans? Hadi internet kendine gel. Yok artık. 48 savaşçı oldu. Üçüncü efsanevi savaşçı. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bugün gerçekten çok şanslı bir videoydu. Sırf bu Meg'in hatırına alttan abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz.